Erken seçim mi dediniz? Habib Hamza Erdem. Erken seçim mi dediniz? Yerel seçimlerin ardından bir erken seçim vaveylası koparıldı ki, sonunda C H P Genel Başkanı da, dolaylı da olsa kabul etmiş görünüyor. Kimi çok bilmişler de, örneğin Fransa'da Macron'un, Avrupa Parlamentosu seçimlerinin ardından, hemen meclisi feshetmesi ve üç hafta içinde seçimlerin yenilenmesini istemesini, demokratik anlayış olarak gösterdiler. Hatta tüm Avrupa'da aşırı sağın yükselmesine önlem olarak, solda birlik arayışlarının başlatıldığı da sıklıkla anılanlar arasında. Oysa, benim çok bilmişler dediklerimin aslında pek az şey bildiklerini göstermek için bir laboratuvarla karşı karşıyayız denilebilir. Elmalarla armutları toplamanın bundan daha güzel bir örneği bulunmaz da denilebilir. Türkiye'deki olası bir erken seçimden başlayalım. Sözde siyaset bilimcilerden, kendisini siyaset bilimci sanan danışmanlara ve giderek alaturka siyasetçilere kadar hiç kimsenin, Türkiye'deki erken ya da zamanında yapılacak bir seçimin gerçekten seçim olup olmadığı konusunu tartıştığına tanık olanınız var mı acaba? Şu kadarını anımsatarak, Türkiye'deki bu seçim gevezeliği konusunu kapatacağım. on dört Mayıs genel seçimleri sırasında, C H P'nin kendi güzel adı güzel adlı seçim sistemi sorumlusu, kanal kanal gezerek C H P'nin enformatik sisteminin tıkır tıkır işlediğini anlatmıştı. Ve ben de, bire kendi güzel adı güzel arkadaş, senin sisteme yerleştirdiğin seçmen listeleri konusunda zerre bilgin var mı diye sormuştum. Efendim İçişleri Bakanlığı verileridir diye kestirip atılmıştı. Yahu bu devletin dış ticaret verileri mi doğru, İstatistik Kurumu verileri mi doğru, Merkez Bankası verileri mi doğru, kimin kaç para maaş aldığına ilişkin bir veri mi var, istilacı yabancı sayısı mı belli, bunların ne kadarı seçmen, asker, polis, bekçilerin kaç kez oy kullandıkları mı belli, Y S K denilen kurumun üyelerinin adam gibi karar aldıkları söylenebilir mi diye yüzlerce soru ve sorun var yanıtlanması gereken. Demek ki neymiş? Demek ki Türkiye'de seçim denilen hokkabazlığa zerre güvenilmezmiş. Şimdi zamanında yapılan seçimlerdeki bu hokkabazlıklardan ne kadarı düzene sokulmuş ki erken seçim isteniyor olsun. Tam da bu nedenle Türkiye'de erken ya da zamanında bir seçim yapılabilmesinin birincil koşulu, seçimlerin adam gibi yapılabilmesinin gereklerinin yerine getirilmesidir diyeceğiz. Nokta. Peki ama bu konuda doksan milyonda bir tek kişiden olsun, bir tek lakırdı duydunuz mu? Duymadınız, duymayacaksınız. O zaman ben de üzerinde durmayacağım ve sizin seçim dediğiniz hokkabazlık konusunu da böylece kapatacağım.
Gelelim Fransa'daki erken seçim kararına. Macron'un sözde demokratik erken seçim kararını, örneğin eski sosyalist başbakanlardan Lionel Jospin, Cumhurbaşkanı'nın bu üzerinde düşünülmemiş, apansız ve hazırlıksız kararı ülkeyi sıkıntıya sokmuştur, diyerek eleştirmiştir. Sovyet sisteminin çöküşünü on dört yıl önceden görmesiyle bilinen filozof Emmanuel Todd ise, La Chute Finale, bin dokuz yüz yetmiş altı, Macron'un erken seçim kararını, yarı darbe, un quasi coup d'état olarak değerlendirmektedir. Bir diğer filozof Blandine Kriegel ise, bu erken seçim kampanyası boyunca demokrasinin, cumhuriyete karşı olduğunun kanıtlanacağını göreceğimizi söylemekte. Demem o ki, davulun sesi uzaktan hoş gelebilir ve Avrupa'da ve özellikle de Fransa'da bu erken seçim kararını ilk bakışta demokratik olarak nitelemek yerinde görünse de, özde bir demokrasi, cumhuriyet karşıtlığının yaşandığı ve bilir bilmez, demokratlık taslayanların insanlığı adım adım insanlıktan uzaklaştırmaya yardımcı oldukları ileri sürülebilir. Örneğin yine Fransa'da solda birlik arayışını olumlu bir adım görmek mümkünse de, bu hazırlıksız seçimde solun daha büyük bir yenilgi alması durumunda sözde demokratlarımız nereye saklanacaklardır diye sorulabilir. Türkiye'de Cumhuriyetimizi demokrasi ile taçlandıracağız sözüyle ilgili olarak Cumhuriyet ve Demokrasi başlıklı bir yazı dizisine başlamıştım. Ancak araya başka güncel konular girmiş ve ara vermek durumunda kalmıştım. Blandine Kriegel'e gönderme yaparak, Cumhuriyet'in bir rejim konusu ve demokrasinin de bir hükümet etme konusu olduğuna dikkat çekelim. Cumhuriyette özgürlük, eşitlik, kardeşlik gibi ilkelerin söz konusu olduğu, demokraside ise kimlik, güvenlik, sertlik, identity, security, authority gibi siyasetlerin ön plana geçtiğinin altını çizelim. Kaldı ki, Cumhuriyet, demokrasi karşıtlığı üzerine yazılanların kaynak sayısının bir kitap kalınlığında olduğunu belirtecek olursak, öyle bir iki makaleyle geçiştirilemeyecek bir derinlikte olduğu ortaya çıkacaktır. Hal böyle iken, Türkiye'deki erken seçim teranesini Alaturka gevezelik olarak nitelemek hiç de ayıp olmayacaktır diyerek bu yazıyı sonlandıralım.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.